Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok değişik bir şey yapacağım. Tüm karakterlerimi, şu an 34 tane karakter var. Tüm karakterlerimi sırasıyla oynayacağım. Hepsini tek hesaplaşmada oynayacağım. Bayağı bir kupa kasacağım. 12.500 olurum. Öyle ya. Hadi videomuza geçelim. Şelimizi alalım. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar annem beni çağırmıştı. Ben geri geldim. Oğlum vursana. Doğru düzgün yere vur. Ya ne yapayım Dilara'ysan. Lan rahat bırak Dynamite'ımı. Kanka. O Eren Karakoç lan. Kanka gel bak, aynı isimlisin. Lan oğlum ben onun arkadaşı olacaktım lan. Hadi ultimde olduğunda sen bana atlarsın değil mi? Oğlum şimdi demeyin. Şimdi değil. Şimdi değil lan. İnternetimi. Uf, arkadaşlar ya bu çok zor. İki bölümünü yapacağım. Çok zor bu. Şimdi bana çok zor geldi. Yon! Lan Amber'dan ne? Lan lan git git. Şu an Edgar Lambert oyundan kaldırırsın. İnşallah kaldırılır abi. Son oğlum gelme bak, gelme bak, gelme. Kebap please. Git de al, sana param vereceğim. Hı, aferin ayı, aferin ayı. Lan öldürüyor. Abi abi yapma.
Abi yapma, abi yapma. Ya çok zor bu, çok zor bu, çok zor, çok zor. Hiç kupada kasamıyorum, çok zor. Ücretsizimi de alayım bari. Alamıyorum da. Bir kerecik şey gelsin zaten. Ücretsiz kutu bir kerecik gelmez. Abi param olsa da son hücum atsam. Yok, ne yapayım ben? Savaş kutusu mu? Savaş kutusundan çok az çıkıyor abi. Aa, şu görevleri yapabiliriz aslında. Neyse. Çok zor abi, çok zor, çok. Sakın denemeyin. Sakın asla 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 denemeyin. Sakın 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 denemeyin. Çok zor, çok zor. Oğlum adam çıkmış 2 saattir boşa sıkıyor. He. Ah bu çıkmış bu. Mah çıkmış. Kavgaya karış, kavgaya karış. Ah, belanı versin. Şimdi gelme. İlk vurdu. Canın azken gelmiyorsan canın çokken de gelme. Geberdim abi, geberdim, kesin geberdim. İnterneti öyle yapayım ben. Oğlum çok zor, çok zor. Çok zor abi, çok zor. Sakın denemeyin, aşırı zor. Niye tüm karakterlerim 20 rütbe? Ya daha bulda mıyız? Daha bulda mıyız lan? Daha bulda mıyız? İlk defa çok karakterim olduğunu üzülüyorum. Oğlum al. Pusuculuk yapacağım lan. Pusuculuk yapacağım. Abi hayır, o yük benimdi. Ya abi küfür etmek istemiyorum videoda. Oğlum rahat bırakın lan. Abla kırma. Aa, Max, Max kırma lan Max. Ha Shelly'nin değil kucağına düştüm. Şöyle abla. Abla dur. Erkek misin kız mısın onu da bilmiyorum. Bak adamı görüyor musun ne kolay. Bir ultiyle 7 şey alıyor. Ben ne yapıyorum? Bir Edgar'ı ölüyorum. Kaç lan kaç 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 kaç. Adamı görüyor ne kadar kolay şelilik.
Benden oluyor. Edgar üstüme atlıyor. Aksesuarım yanlış yere gidiyor. Ya şöyle buradaki atıyorum. Oyunun. Lan hayır git lan. Benim lan. Benim lan. Benim lan. Senin mi lan yük? Senin mi? Adam senin yanında mı öldü lan? Adam senin yanında mı öldü lan? Senin yanında mı öldü lan? Lan dur lan git. Ne oldu lan? No. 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 Uy. No. No. No dersin bebek. Ama arkadaşlar Stu'dan sonra her enderliği bir bölüm yapmak istiyorum. Kupa ödüllerden sonra bitireceğim. ABS. No diyordu lan. Bir kapak. Beni satmayacaksın. Yersin kapağı. Duydun mu Burak, beni satmayacaksın. Hiçbir şey satmayacaksın. Burak duydun mu beni? Beni satarsan bak gördün şeli, sonu şel gibi olur. Ya ben ona niye vuruyorum? Kutuya vursaydım ona sekerdi. İnterneti öyle yapayım ben. Konuşmaktan olmadı. Burak tamam bak sonuna şeli gibi olur. Sen satma beni. Buradan Burak'a sesleniyorum. Burak kendini biliyor. Tamam Burak. Bak sonu şeli gibi olur ha. Oğlum onu acaba TikTok'a mı koysam? Çok beğeni alır. 100 falan. Abi, abi Şel öldürdü, abi Şel öldürdü. Cidden Şel öldürdü. Lan suç varmış. Sen kır abicim. Abicim dedi derken abi ben oluyorum, o değil. Ya mermi doldurma hızını öyle yapayım. Yok artık, yok. Hiç kimse ölmüyor. Ben ölürken herkes ben öldüğümde 9, ben ölmeden 10 kişi var. Bir saat geçiyor hal 9 kişi kalıyor. Ben öldükten bir saniye sonra adam birinci oluyor. Tamam, emzlere de çok küçük oluyor.
Oğlum gelmeyin, bu yükler benim. Mezarcı oğlum, ne yapayım mezarcıysan. Kanka dur, tamam kanka dur, kanka olduk. Ya kanka olduk olduk lan. Ya Brock'u. Adı niye Brock? Bok olsun. Niye Brock? Ha işte. Ağlama. Adı niye Brock? Bok olsun. Bir boka yaramıyor. Dın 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 dın. İşte pusucu. Demek ki pusulmaz ki. Dın dın dın, daha bana sıkıyor. Zıplamayı mı almışım? Heh. Dın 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 dın. Dın dın. Ah gel kardeş. Hap yutmak istiyorsan gel. Gel eczaneyim ben. Beleş hap veriyorum. Gelecek mi? Ayva da veririm beleşe. Ben hem şeyim abi. Showtime desen. Ben hem eczaneciyim hem de manavım. Beleşe ya ayva alırsın ya hap. Hap yuttururum. Ayva da yuttururum bedavaya.
Abi.
Efendim.
Hadi şunu yapalım. Bak koydum.
Ne yapacaksın onu?
Bir şey çekecek ya. Ama sakın ağzında elime değeceğim ben böyle şöyle.
Ha dur, videodan sonra çekeriz. YouTube videosu çekiyorum.
Hı.
Tüm karakterlerle sıra sıra oynuyorum. Ama bölüm bölüm. İlk kupa ödüllüler. Abicim ben bunu öldürürüm ama dur. Ama dur. Şartlarıma uyman lazım. Şartlarıma uyman lazım. Sen donduracaktım orada. Bir de ne uzağa sıkıyorsun ay kadar ya. Maşallah. Şeyin ortasından uzun. Bellenin. Ali sen git, sonra çekeceğim ben daha.
Arkadaşlar bu videodan sonra TikTok'u bakanlar Pro Baba 31'in kanalına gelsin, ona video atacağız.
Oğlum kanal değil lan, ne haber veriyorsun ya? Söyleme.
Ama zaten diyorum. Ben bunu içiyorum.
İç. Ya git. Ems ems ems. Ben sevmedim karakterlerin arasında artık Emz de var. Hep vardı zaten. Oğlum dur lan, dur lan internet. Ah orada adam var. Geber. Ya Allah'ın izniyle geber.
Oğlum ya. Şu internet çıkarmama hilesi işe yaramıyor. Çünkü konumum Türkiye. Niye USA olsun ki? Oğlum tamam anladık. Tamam internet çekmiyor anladık. Bin kere göstermene gerek yok. Anladık. Bin kere göstermene gerek yok. Bir kere göster yeter. Hayvan mıyız ya? Büyücü. Bükücü olmasın o. Ben de pusucuyum lan. Ben de pusucuyum lan. Havan kime lan? Ben de pusucuyum lan. Brawl Star ne oğlum? W koyacaksın W. Abicim öldür. Öldür. Ölmek istiyorum. Oğlum öldür gerçekten. Tamam. Ben kimseyi satmam. Dur. Konumu US yapacağım. Türkiye'ymiş. Uçak modum açık mı? Evet açık. Evet US. Ha. Untitled status. Tamam bakalım artık çekmeme olacak mı? Niye ses açıyor? Deli miyim ben? Ya abi atla yapma, Jess atla yapma. Allah rızası için yapma. Ne olur yapma bak Tigim ben. Çok güçsüzüm ben. Bak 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 bak. Güçsüze fakire sadaka vereceğim misin? Ne olur ne olur. Allah'a şükür gerçek hayatta fakir değilim. Zengin de değilim ama. Abba yapma, abba yapma bak. Geç, bak. 300'lere merhamet edecekmişsin. Sevap kazanıyorsun. Abba yapma, abba yapma, abba yapma, abba yapma. Ne bakıyorsun oğlum? Kızına mırı koymuş daha. He he. Lan bir kupa bile kasamadım lan. Aranızda tek adam var. O da tek değil de. Bull'la Dynamike adam. Bu iki adamdan başka adam yok. Bu ikisinden başka adam yok. Bakalım adamlar listesine başka kim girecek? Şu anda Dynamike, Bo bir de Bull var. Adamlar listesinde. İşe yaramazlar listesinde hepsi herkes var. Gebereceksin oğlum, gebereceksin. Aa, kardeşim sen bendensin. Hoş. Daha bismillah. Ateş bile etmedim. Ya! Ya!
Ya! Üf! Adama kupa bastırmıyoruz. Daha bir de 12.500 olurdum diyordum. Ha, bitsin şu, bitsin bitsin bitsin. İnternetin gelmişini geçmişini, soyunu, sopunu, anasını, avradını, sürasını, hürretini, cüretini, kuzenini, ayağını, elini, burnunu, beynini, kalbini, akciğerini, karaciğerini, böbreğini, kalın böbreğini, ince böbreğini, bağırsağını, hepsini, kuzenini, düşmanını, giydiği kıyafeti, okuduğu okulu, bindiği arabayı, iyileştiği hastaneyi, alışveriş yaptığı marketi, dostunu, dostun düşmanını, kuzenini, arkadaşını, hürretini, cüretini öyle yapayım. Yok! Oğlum daha. Oğlum ne ara 800 kaldın lan sen?
Videom bitti mi?
Bitmedi lan.
Ama videom bittiğinde şey yap ve beni çağır, bak burada dur şu şey, tamam mı?
Gelme lan, gelme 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 gelme, git lan git. Gelme lan. Aa, pus orada sen, gelme. Oğlum gelmeyin, ne istiyorsunuz benden lan, ne istiyorsunuz benden? Lan ne istiyorsunuz benden? Video çekiyor. Kaç dakika olmuş? 16 dakika, kim izler ki? Buraya kadar izleyen bir like atsın. Oğlum öldürün ya, öldürün. Hı, öldüreceğim mi? Öldüreceğim mi? Geliyor. Kaya Savaşı'na denk gele gele Kaya Savaşı'na mı geldik? Oğlum karanlık fantazilere gelseydik bari. Ah gebert. Evet, son karakterimiz bu bölümün. Türk kardeşimize kalp bıraktı. Supercell'in gelmişini, geçmişini, soyunu, sopunu, yedi sülalesini, ayağını, elini, bacağını, gözünü, kulağını, kalbini, akciğerini, böbreğini, bindiği arabayı, çalıştığı yeri, firmasını, çalışanını, malışanını, her şeyini, kullandığı her şeyini, aletini, maletini, her şeyini şey yapayım ben, öyle yapayım. Ya ultiye atıyorum, niye ultiye basıyorum, olmuyor. Ya çekiçle vursam yine basmayacak ultiye.
Lan yeter, hayvan mıyız lan biz? Hasan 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 Hasan. Gebert oğlum gebert. Zaten Supercell hiç bizi oynamıyor ki. Görüşürüz arkadaşlar. Kötü bir video oldu. Ve çok uzun.